Peki ne yapacak ondan sonra Türkiye? Ben bugüne kadar klasik iş yerlerine dokunmuyorum. Onlar ne yaparsa yapsın. Biz ne yapacağız? Biz devlet olarak kısmet olursa, bakın biz kadınlara hak verdik diyoruz. Ne hakkı verdik söyler misin Allah aşkına? Gerçekten kadınlara hak verdik mi? Yok. Kadınlara hak verecek olan ülkemizde göreceksiniz Bağımsız Türkiye Partisi olacak. İktidar olduğumuzun ilk haftası çıkartacağımız kanun kısmet olursa hanımları işçi statüsüne kavuşturup maaş bağlamak olacak. Her ev hanımı 500 Türk Lirası maaş alacak. Beni buradan iyi dinlesinler. 500 Türk Lirası yetmiyor. Aradan birkaç ay geçtikten sonra tabii Türkiye'nin ekonomisi hiç düzgün değil. Bozuk olduğu münasebetiyle 5 bilemedin 6. aydan itibaren vatandaşlarımızın tamamına maaş bağlayacağız. Vatandaşlık maaşı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olan insanlar devletinden her ay maaş alırsa kalkıp o devletin ortadan kalkması için, dağılması için çetelere iştirak edebilir mi? Dağa çıkabilir mi? Veya annesi babası ona müsaade eder mi? Düşün ki bir ailede 4 insan var. Anne, baba, 2 tane evlat neyse hepsi de devletten yardım alacak, maaş alacak. Bu ailenin fertleri devlet babasına karşı çıkabilir mi? Mümkün değil. Biz uzlaşmayı, birleşmeyi, kardeşliği devlet eliyle yapacağız. Biz bugüne kadar yapılmayan işi hayata geçireceğiz. Allah kısmet ederse. 7'den 70'e zengin olsun, fakir olsun. Bakınız ihtiyarlarımız var, sakatlarımız var, şehit yakınlarımız var, dullarımız var. Hepsi bunlar geçim derdinde. Bağımsız Türkiye Partisi döneminde hiç kimsenin geçim derdi olmayacak. Niye? Herkes benim devlet babam var diye sevinecek. Biz bunu Türkiye'nin gündemine taşıyacağız. Bunu biz Türkiye'nin gündemine taşıdığımız an fevkalade bir huzur gelecek, muhabbet gelecek, dostluk gelecek, kardeşlik gelecek. Artı yetmiyor. Ülkenin insanlarını ciddi bir eğitim seferberliğine tabi tutacağız. Bu ülkeyi sevmesinin gerekliliğini ilmen ona izah edeceğiz. Adam olmak, eskiler derler ya, adam ol. Adamın bir tanesi oğluna, oğlum senden adam olmaz demiş. O da kızmış babasına, gitmiş okumuş, vali olmuş. Çağırmış babası onu, babasını ayağına. Baba gördün ya demiş.
Sen bana adam olmazsın dedim. Dedim ben vali oldum. Hay Allah senin canını alsın. Ben sana vali olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Gene sen adam olmadın. Adam olsaydın babanı ayağına çağırır mıydın? Şunu diyorum. Toplumda artık taşlar döküldü. Endazemizi kaybettik. Ölçüler yok oldu. İnsan olmak, insanlık nedir? Ahlak nedir? İffet nedir? Haya nedir? Fetanet nedir? Kardeşlik nedir? Dostluk nedir? Bunları unuttuk. Bunu inşallah eğitimlerle efendim gündem edip insanımızı o noktaya taşıyacağız. Birbirimizi sevmenin kurallarını, yollarını yaşayarak göstereceğiz. Yani bir taraftan cebine parasını, maaşını koyacaksın, diğer taraftan gönlünü bağlayacaksın. Bir bütünlük oluşturacağız. Zaten bu böyle olmazsa efendim hiçbir şey yapamazsın.